Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dörtlü, kristal cam kase çerezlik seti, 199 lira. Döner, standlı yuvarlak borosilikat, cam baharatlık seti, 575 lira. 6 kişilik, tavus kuşu desenli kahve fincan takımı, 699 lira. Çift, kişilik manolya çiçeği, baskılı yatak örtüsü, 487 lira. Seramik, kahve fincan ve tabak seti, 703 lira. 1 adet, şık salıncak süzgeçli meyve kabı, 320 lira. Bayan, 3 adet dantel iç çamaşırı, 115 lira. Katlı atıştırmalık ve şeker, tabağı sergileme tepsisi, 399 lira. 4 adet, hoş kokulu mum seti, 144 lira. Döner baharat kutusu seti, 325 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2499 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 550 lira. Tuvalet seti tuvalet fırçası ve çöp kovası seti, 599 lira. Adet seramik yağ putu, 299 lira. Hafif, dolgulu balenli sütyen tanesi, 150 lira. %100 pamuklu dokuma düz çarşaf, 320 lira. Bayan pu deri tot çantası, 390 lira. Bayan, 3 adet kadın rahat uyku, pantolon seti tanesi, 164 lira. Tuz ve biberlik şık cam, yağ sirke dağıtıcı seti, 392 lira. 4 parça, standlı yuvarlak plastik, saklama kavanozları, 490 lira. 7 adet, lüks şeker kutusu şeker tepsisi, 146 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Evinizi süsleyen kendi kendine sulanan saksı, iç ve dış mekan bitkileri için 81 lira. Çift, katmanlı vakumlu termos tanesi, 523 lira. Paslanmaz, çelik yapışmaz kızartma tava seti, 266 lira. Altılı, 16 litre kapasiteli plastik depolama kutusu, 298 lira. Bayan, yüksek bel esnek, kot pantolon, 278 lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 302 lira. Desenli değiştirilebilir zincirli ve fermuarlı çanta, 57 lira. Püsküllü, şık bayan uzun cüzdan tanesi, 75 lira. 4 adet, kız çocukları için, dantel detaylı külot, 72 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
4 kapılı, ahşap mutfak dolabı, 1242 lira. Sessiz, metal dekoratif duvar saati, 575 lira. 3 bölümlü, büyük çamaşır kutusu, 216 lira. 24 parça, 6 kişilik Verona yemek takımı, 3100 lira. Kütahya, porselen 6 kişilik, 24 parça yemek takımı, 1999 lira. Rakle, 12 parça çay seti, 315 lira. Saf, beyaz 6 kişilik porselen, kahve fincan takımı, 499 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. Çift, kişilik 3 parça fırçalanmış, baskılı polyester yorgan kılıfı, 327 lira. Sevimli, ayı temalı 3 parça seramik sofra takımı, 302 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Madem, Koko 24 parça yemek takımı, 2590 lira. 24 parça, porselen yemek takımı, 1999 lira. Duvara, monte banyo aynalı, ahşap depolama dolabı, 450 lira. Bayan, dikişsiz çiçek nakışlı balenli sütyen, 180 lira. Çift, kişilik çiçek desenli yatak örtü seti, 372 lira. 200 x 230 santim boyutlarında bir adet, kadife peluş battaniye, 580 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift, kişilik açık sarı kiraz çiçeği, desenli nevresim takımı, 216 lira. 3 adet, yanmaz yapışmaz karbon, çelik pişirme seti, 395 lira. Bayan, ikili paket rahat kapaklı cepli, elastik bel pantolon, 440 lira. 24 parça, 6 kişilik modelin beyaz, porselen yemek takımı, 2100 lira. Yiğit, seramik 6 kişilik 14 parça kahvaltı takımı, 499 lira. Tiketli, 8'li ahşap top kapaklı cam baharat seti, 552 lira. Bayan, moda puderi omuz çantası, 425 lira. Tekerlekli, 5 çekmeceli beyaz dosya dolabı, 880 lira. 3 parça, polyester baskılı çarşaf seti, 177 lira. 12 parça, 6 kişilik gold çay fincan takımı, 699 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Altılı, saklama erzak kabı, 280 lira. Yataş, sıvı geçirmez alez, 270 lira. Karaca, 13 parça indüksiyon tabanlı çelik tencere seti, 2390 lira. Bayan, tatil elastik bel beyaz, pantolonu, 210 lira. Porselen, bambu tabaklı, kahve fincan takımı, 399 lira.
10 adet, yeniden kullanılabilen, yemek hazırlama kapları toplamı, 237 lira. Güvenlikli, damacana başlığı kapağı, 75 lira. 6 adet, banyo aksesuar seti, 390 lira. 12 adet, soslu kahvaltı tabağı toplamı, 248 lira. 6 adet, mutfak, süzme sepeti, 160 lira. Kahya, porselen 24 parça 6 kişilik yemek seti, 2213 lira. 12 adet, balık pulu desenli cam bardak tanesi, 55 lira. Jumbo, 7 parça çelik tencere seti, 2790 lira. Parça, pembe sevimli banyo paspas seti, 125 lira. 6 adet, düz renk havlu seti tanesi, 132 lira. 2 adet, karbon çelik, pişirme kek kalıpları, 213 lira. Çiçek, desenli emaye kase seti, 272 lira. Çiçek, desenli emaye tencere, 499 lira. 6 kişilik, beyaz porselen yıldızlı, kahve fincan takımı, 321 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik bone yemek takımı, 1699 lira. Külü, paslanmaz çelik kapaklı saklama kabı, 280 lira. Madame, Koka mikrofiber elyaf yorgan, 400 lira. Dekoratif, aynalı duvar saati, 315 lira. Acar, emaye çaydanlık takımı, 829 lira. Beşli, 1 adet bıçak organizeri bıçaklık, 201 lira. Porland, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1879 lira. 5 parça, lüks banyo seti, 249 lira. 6 parça, pamuklu çizgili havlu seti tanesi, 100 lira. Üçlü, hasır sepet hasır havlu sepeti, 125 lira. Yumuşak, falanel polar battaniye, 175 lira. 3 adet, demir tencere seti, 1850 lira. 2 adet, yuvarlak silikon kontalı plastik borcam, 249 lira. Dörtlü, bulaşık plastik şeffaf leğen, 115 lira. 24 santim boyutunda porselen salata, kase sunum servis tabağı, 215 lira. Pratik yaprak dolması pazı sarma makinesi, 103 lira. Yumuşak, konforlu yastıklar toplamı, 160 lira. Kadın kış giyim, sıcak üst sütyen ve yaka fanila tanesi, 135 lira. 4 adet paslanmaz çelik çorba kapaklı tencere kazan seti, 500 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 450 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.